Ciddi bir ekonomik darboğazdan geçiyoruz. Burada benim aslında en büyük çağrım şu.
Edirne İş İnsanları Derneği Başkanı Hakan İnci, bankaların yüksek mevduat faizleriyle vatandaşları yanlış yönlendirdiğini söyledi.
İnsanları bir faiz sarmalına almaya çalışıyorlar. Yani sürekli işte mevduat faizleri çok yüksek, paranızı mevduata koyun, işte mevduattan daha fazla getirisi olan bir şey yok şeklinde aslında insanlar bir şekilde yanlış yönlendiriliyorlar. Bu yanlış yönlendirmenin sonunda da paralar belli bir yerde stoklandığı için piyasada bir darlaşma meydana geliyor.
Edirne İş İnsanları Derneği Başkanı Hakan İnci, bugün düzenlediği basın toplantısında derneğin yeni yönetim kurulu üyelerini tanıttı. İnci, ülkenin ekonomik darboğazdan geçtiğini ifade ederek vatandaşların yüksek mevduat faizlerine aldanmaması gerektiğini dile getirdi.
Vatandaşlarımızın şunu kendisine sormasını istiyorum. Yani gidip herhangi bir X şahsına sormasınlar, herhangi bir banka müdürüne sormasınlar. Bir ülkede reel %100, %120 faiz olan bir ülkede sizin yıllık %40 aldığınız faiz sizi ne kadar ayakta tutabilir? Yani bugün sizin 10 liraya almadığınız bir mal seneye 22 lira. Sizin 10 lira karşılığında bir yıl sonra bankadan alacağınız faiz 14 lira. Bu aradaki 8 lirayı kaybedeceksiniz. Yani şunu hiç kimse unutmasın. Sürekli bir mevduat sahibi insanlar bankadan parasını çekmeye gittiğinde bir mal almak için. Çünkü o mal alacak ki piyasa hareketlensin. Sürekli ya sakın alma, işte o alacağın mal 3 ay sonra daha ucuz olacak, 5 ay sonra daha ucuz olacak şeklinde yanlış yönlendiriliyorlar. Yani bugün siz bir konutu 5 ay önce 4 milyona almadığınız bir konut şu anda 6 milyon lira. Peki siz 4 milyon lirayı bankaya koyduğunuzda şu anda elinize geçmiş olan para ne kadar? 4,5 milyon lira. Aşikar bir şekilde 1,5 milyon kaybınız var ve o evi de alamıyorsunuz şu anda o parayı. Ama 5 ay önce o evi almış olacaktınız.